Hepinize merhabalar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Babası ve Oğlusu kanalına. Muhammed sürekli Draven oynadığım için biraz sinirlendi de.
Siz de sıkılmadınız mı?
Şöyle bir yaklaş, seni gözükmüyor ki.
Siz de sıkılmadınız mı?
Sihirdar Vadisi'ne hoş geldin.
Sıkılmadık diyorlar.
Sıkıldık diyorlar.
<laughs>
Ya sen hiç anlayamıyorsun. Sen hiç anlayamıyorsun.
Minyonların harekete geçmesine 30 saniye.
Tamam, bundan sonraki oyun Draven olmasın.
Benim isteğim olsun.
Tamam, senin istediğin olsun.
Bırak olsun.
Tamam.
Yiyor.
Bilmem. Göktaşı olabilir.
Göktaşı mı? Göktaşı ne demek? He, biz yıldız kayması dediğimiz mi?
Aynen o.
O neyden geçince yıldız gibi bir ışıklı oluyor?
Veya anten de koyuyor olabilir. Ne?
Neyden geçince öyle şey oluyor, yıldız gibi ışık oluyor?
Çünkü uzaydan dünyaya düşerken çok çok hızlanıyor. O yüzden yanmaya başlıyor.
Anlayamadım.
Çok hızlı olduğu için. Anladın mı? Dünyanın da atmosferinden geçtiği için.
Oradan da sarı sarı şeyler oluyor. Öyle mi yani?
Bir rakibi
Right.
Kart gitti.
katlettin.
Nasıl aldım ama gördün mü?
Kart gitti.
Tamam, dursun orada.
Hangisi?
Şu.
Bir rakip katledildi.
Kart mı? Aa, bizim daha önce oynadığımız.
Evet, bir kez oynamıştık. Upuzun kancası var. Rakibe fırlatıp çekiyor.
Hayır, onu demiyorum. Şunu şunu.
Jin'i mi diyorsun?
Hı hı.
<laughs> Jin! Amacın ne?
Onu demiyorum. Şu şimdi kalan rakibi diyorum.
Takımından biri katledildi.
Onu biz daha oynamıştık değil mi?
Evet, Jin'i daha önce oynadık.
Jin mi onun adı?
Onun adı Jin. Sen seviyorsun ya, ultisi açınca böyle kocaman şey oluyor.
Jin.
Alan oluyor.
Toh toh. 4 ateş etme hakkı oluyor.
Evet, 4 ateş hakkı.
Toh. Bayağı vuruyor ultisi de. Toh. Toh. O yüzden bayağı uzun sürüyor ultisinin gelmesi. Değil mi? 6'da açılıyor, kullanırsan 100 dakika sürüyor neredeyse.
Abartma lan. 1,5 dakika mı ne? Bilemedin 2 dakika 120 saniye falandır herhalde Jin ultisi. Jin ultisi kaç saniye? Bak mesela Draven'ınki 100 saniye.
100.
Takımından biri katledildi.
100.
1,5 dakikanın biraz üzerinde.
100.
Peki Draven'ın şusu
O su 11 saniye.
11 mi?
Bir kere basıyorum 11'e kadar sayana kadar tekrar oluyor.
Çok hızlı sayıyor ama o. Değil mi?
Yo, niye?
Görüyor mu arkadaşlar?
Görüyorlar.
Neresini görüyorsunuz şimdi?
Görmüyorlar şu an hiçbirini.
Saçını mı? Şimdi. Şimdi.
Şimdi görüyorlar. İyi bayramlar Muhittin abi.
İyi bayramlar. Muhittin abime. Niye Muhittin abi diyorsun?
Adamın adı Muhittin abi.
Karakterin adı mı yani?
Yok. Adamın ismi Muhittin abiymiş.
Muhittin abi. Muhittin abi.
Bir rakip katledildi.
Diyor Muhittin abi. Diyor Muhittin abi. Muhittin abi gözünü sabun eder. Ejderhayı biz keseceğiz. Ultiyi ne zaman atacaksın? Rakip var. Ne zaman ulti atacaksın? Rakibe. Ulti boşa gitti.
Ya.
Ulti boşa gitti baba. Ulti boşa gitti. Ulti boşa gitti. Ay. 10, 2, 1, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Yeniden geldi ultim. Ultim yeniden geldi baba.
Bir rakip katledildi.
Ama uzun mu sürdü baba?
Hayır.
Ve de ejderhanın yanına gitme dedi. Peki başka nereye git dedi?
Bir rakip katledildi.
Başka nereye git dedi?
Bir yere git demedim.
Başka bir yere git demedi mi? Sadece koridor ve ejderha yanında.
Aha.
Yani iki tane yer.
Yok. Oyunun ilerleyen zamanlarında istediğim yere gidebilirim.
Oyunun ilerleyen zamanlarında istediğin yere gidebilirsin. Baba adamlar ne kesiyor? Bu ne?
Ya var mı daha? Daha varsa
Takımından biri katledildi.
Neler yazdınız yine?
Daha gelen varsa o da daha varsa takımınızda adam dedim. O da gelsin. 4 kişi geldiniz az oldu böyle dedim.
Onlar kaç kişi?
Hepsi 5 kişi ama 4'ü bize birden 4'ü de bize saldırmaya geldiler aşağıya. 4 kişi birden geldiler bize.
Seriye bağladı.
Düzgün otur.
Biz kaç kişi geldik?
Gözükmüyorsun. Biz 2 kişi geldik sadece.
5'e karşı 4 olsun. Onlar 4 kişi, biz 5.
Bir rakip katledildi.
Uf.
Ya da 1'e karşı 5 olsun, olur mu? 1'e karşı 5 olur umarım. 1'e karşı 5 hangisi gelir?
Ne onlar mı? Hiçbiri.
Hangisi yener?
5 yener.
5 mi? 5'te senin takım, bir de rakip takımı.
Rakibin herkesini mi? Hepsini mi bir bir yakalayıp keseceğiz? Anlamadım demek istediğini.
Bir bir yakalayıp keseceğiz beşimiz. Anladın mı?
Buraya kadar.
Anladın mı? Baba anladın mı?
Hepsini bir bir nasıl yakalayıp keseceğiz peki? Çok zor olur.
Bulur bulur keseriz.
Saklandıkları yerlerde mi?
Hı.
Ya onların hepsi birden saklanır da bize saldırırlarsa sonra?
Hepsi aynı yere mi saklanır? O zaman biz de 5 kişi olmamız gerekiyor.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Kule barikatları düşmek üzere.
Ya biz 5 kişi olmazsak?
O zaman kaçarız.
<laughs>
O zaman kulemize korkak gibi koşa koşa gideriz. Olur mu?
Olur.
Bu ne? Şimşek ejderhası mı?
Hextech deniyor buna.
Ne ejderhası bu?
Şimşek evet.
Şimşek ejderhası. Evimize şimdi şimşek ejderhası gücü mü gelecek?
Aynen.
Ne gücü geldi?
Hep öyle değil.
Düştü geldi.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Kendimi ilk defa bu kadar büyük görüyorum.
Hepinizi ananas gibi görüyorum.
Baba kendimi gördüm. Kendimi ilk defa bu kadar büyük görüyorum. Babamı ilk defa bu kadar büyük görüyorum. Babamın kafasını ilk defa bu kadar büyük görüyorum. Babamın gözünü ilk defa bu kadar büyük görüyorum.
Kendi gözümü ilk defa bu kadar büyük görüyorum.
Bir rakibi katlettin.
Kendi gözlerimi ilk defa bu kadar küçük görüyorum.
Takımından biri katledildi.
Ama ben troll kralıyım dedi.
Bir rakip katledildi. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Hadi be.
Seriye bağladı.
Çok iyi vuruyor ya.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Ev yaptı. <laughs> Görüyor musun?
Hangisi?
Bak düştü geri.
Hangisi ev yaptı?
Trundle.
Işınlanan mı?
Hayır, rakibimiz.
Rakibimiz mi? Hangi rakip?
Şu.
O mu? Ev mi yaptı?
Yeteneğinin biri bu kostümde ev gibi gözüküyor.
Hangi yetenek yapıyor acaba?
E.
Ev mi?
Evet.
Evsinde ne yapıyor aslında?
Rakip seriye bağladı.
Buz.
O zaman. Buzlu bir çadır.
Yerden kocaman buz çıkıyor ya.
Ama bunda buzlu bir çadır.
Evet.
Buz gibi bir çadırım değil. Öyle mi diyor olmalı?
<laughs> Hayır. Gel, nereye gidiyorsun? Tamam git.
Takımından biri katledildi. Rakip aman vermiyor.
Ay olsun. Buna şükür.
Bir rakibi katlettin.
<laughs>
Kulen yerle bir oldu. Buraya kadar.
Umursamıyorlar ya bazen. Gıcık oluyorum ya. Vallahi. Ya oğlum. Tek gelemiyorlar ya. İki kişi bile olsa gene anlayacağım. Bu ne arkadaş ya?
Kulen yerle bir oldu.
Melmedarda. Öldü.
Bir rakip katledildi.
<laughs>
Rakip destan yazdı. Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi. Bir rakibi katlettin. Buraya kadar.
Nice.
Bir sihirdarın bağlantısı koptu.
Bir sihirdar tekrar bağlandı. Kulen yerle bir oldu. Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Oğlum ne yapalım? Ne istiyorsunuz? Anlamıyorum ben sizi bazen ya. Al. Siz orada savaşın. Ben buradan yıkayayım burayı, olur mu? Kaçın. Savaşmayın. Oyalayın sadece. Hah. Muhammed.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımından biri katledildi.
İnhibitörü açmam hemen. Oyun bitmeyecekse ne gerek var inhibitöre?
Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi.
Oğlum birbirinize pingleyip durmayın anasını satayım ya.
Rakip seriye bağladı. Bir rakibi katlettin. Buraya kadar. Takımından biri katledildi.
Ne vereceğim oğlum FF? Allah Allah.
Bir sihirdarın bağlantısı koptu.
Adamlar 4 kişi gelerek kesiyor anasını satayım. Bunun FF'i mi verilir? Giyin kendin. Timo.
Aman dikkat.
Niye Kimo dedi?
Timo dedim, Timo.
Timo ile Kimo çok fazla yakın. Değil mi? Timo, Timo, Timo. Timo Timo. Değil mi? Timo. T eklediğinde Timo.
Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi. Kulen yerle bir oldu.
Vermiyorum ya. Vermiyorum, vermiyorum, vermiyorum ya. Allah Allah. Bedava oyun veriyoruz ya. Vallahi billahi bedava oyun veriyoruz.
Rakip aman vermiyor. Kulen yerle bir oldu.
Bitirin ya.
Kulen yerle bir oldu. İnhibitörün havaya uçtu.
Bu
Kulen yerle bir oldu.
İçeri mi delmişsiniz yoksa rakip mi delmiş?
Rakip aman vermiyor.
Kuleler mi yanıyor?
İnhibitörün havaya uçtu. Bir rakibi katlettin.
Baba, rakibin kuleleri niye böyle ışıkla görünüyor?
O kuleyi yıkarsan fazladan altın kazanacaksın demek.
Rakip ikiledi.
Baba, bir de kuleler yıkılmak üzereyken niye böyle görünüyorlar?
Kulen yerle bir oldu. Kulen yerle bir oldu.
Niye baba, niye? Niye?
Rakip kendini aştı.
Niye? Niye?
Canları az olduğu için.
Bir rakip katledildi.
Canları az olduğu için mi? Yani içinde delik var gibi mi göstermek?
Bu üzücü AFK videomuzu burada bitiriyoruz.
Bitiriyoruz.
Bakayım kaç LP'ye düştük.
Bu arada baba ben geldiğimde bitti değil mi?
Bakalım kaç LP'ye düştük.
Kime kalp atacaksın? Hiç kimseye atma.
Hiç kimseye kalp atmıyorum.
Baba bizde niye 3 kişi vardı onlarda?
Ödüle bak. Şuna bak.
Baba bizde 3 kişi, bizim takımda 3 kişi vardı onlarda niye 5 kişi var?
Bilmiyorum. Altın 2. 30 LP kaldık.
Yani 4 kişi.
31 LP. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere, görüşmek üzere. Canım üzere.